Sabiha Gökçen Havalimanı'nın kapasitesini ikiye katlayacak ikinci pist için son hazırlıklar tamamlanırken pistin yapımında sona yaklaşıldı. Pist havadan görüntülendi. Yolcu kapasitesini 30 milyondan 70 milyona çıkartması planlanan yeni pistin yapımında sona yaklaşıldı. Yapımına 2014'te başlanan ikinci pistin uzunluğu ise 3500 metre olarak planlandı. İkinci pistle birlikte havalimanına yeni bir terminalin de kazandırılması planlanırken, bakım tesislerinin hizasına yapılacak bu terminalle yolcu akışının hızlandırılması öngörülüyor. Yeni pistin devreye girmesiyle birlikte eski pistin yaklaşık 6 ay sürecek bir bakıma alınması planlanırken, 2024'ün başından itibaren iki pistli operasyonun başlaması öngörülüyor. Sabiha Gökçen Havalimanı'nda gerçekleştirilmesi planlanan bu projeler sonrasında ise paralel yaklaşma ve kalkış sayesinde hızlı bir akışın sağlanması bekleniyor.